Sizin arkanızda kapı gibi duran bir Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı var. Her sorununuzu rahatlıkla anlatabilirsiniz. Her sorununuzu çözmek için de olağanüstü çaba harcayacaktır dedim.
Nasılsınız?
Sel felaketinin ardından yapılan çalışmaları değerlendirdi. Muhtarlarla bir araya geldi.
Yine ilçelerimize devam edeceğiz.
Sorun ve talepleri dinledi.
Ve burada yaşanan afet sürecinde öncelikle e, katkı koyan herkese, genel başkanımız dahil, bakanlarımız, tüm kurum kuruluşlar, belediyelerimiz, siyaset üstü bir e, katkı koydu herkes. Herkesten Allah razı olsun.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, yeni yılın ilk ilçe ziyaretini Kumluca'ya yaptı. Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu'nu makamında ziyaret eden Başkan Muhittin Böcek, felaketin ardından yapılan çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulundu.
Vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bugün de burada tespitlerimizi yapacağız ve yine Kumlucalı hemşehrilerimizin talebi doğrultusunda yapılması gereken ne varsa onları yapacağız.
Başkan Muhittin Böcek, Antalya Milletvekili Cavit Arı ve Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu ile birlikte Kumluca muhtarlarıyla da bir araya geldi. Başkan Böcek, Antalya Milletvekili Aydın Özer'in babası merhum Ese Özer için düzenlenen mevlide de katıldı.
Başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı.